Merhabalar, herkese musmutlu, güzel bir iki bin yirmi üç yılı dilerim. Umarım hepimize sağlık, bol para, aşk ve huzur getirir diyorum bu yıl için. En büyük temennim budur. Kısa bir ara verdim, biliyorsunuz bilgisayarım bozulmuştu. Çok şükür ki tamir oldu ve şimdi sizlerle iki Ocak haftasını konuşuyor olacağız. Bu hafta bizi neler bekliyor, gezegen geçişleri nasıl, e, yılın ilk dolunayı neler getirecek hepsini şimdi anlatıyor olacağım. Umarım beğenir, abone olur ve paylaşırsınız. Evet, bu haftaya Ay Boğa burcunda başlayacağız ve büyüyen ay fazıyla başlıyoruz. Demek ki ekonomik e, konular, problemler, zam, yeme, içme, lüks, konfor ihtiyacı. Yani parasal konular gündemde bir haftaya başlayacağız özetle. Sabah saatlerinde ayın Uranüs'le kavuşum etkisinin uzaklaşan açısıyla başlayacağız ki bu da sabaha karşı şaşırtıcı ve beklenmedik gelişmelerin meydana gelebileceğini vurguluyor olacak. Günün ikinci yarısında Ay-Satürn karesi var. Bu da otoriteyle ilgili bazı krizli durumlara ve baskılara neden olabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Hemen sonrasında ise Ayın Merkür olan üçgen açısı sayesinde fikirlerimizi çok daha net ifade edebilir, iletişim konularını ele alabiliriz. Merkür'ün retro oluşu ve bilhassa parasal konularda yapılması gereken ödeme gibi finansal konuları gündeme getirmesi aslında yapmamız gerekenleri de vurguluyor. Ee, gün genelinde aslında hafta sonundan beri etkisinde olduğumuz Güneş-Kiron karesi var ki bu da bağışıklık, sağlık problemleri, kazalar gibi durumları meydana getirebilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor, pazartesi de dahil. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise Ay-Plüto üçgeni devreye girerek bize güç ve irade kazandırabilir ki zorlu veya ertelediğimiz işleri daha rahatlıkla ele alabilelim diye. Gelelim salı gününe. Ee, sabah salı sabahı beşi on geçe sularında aşk, ilişkiler ve parasal konular gezegeni Venüs Kova burcuna geçiyor. Yaklaşık dört hafta kadar Kova burcunda e, seyredecek. Bu da sanatsal konularda daha vizyoner, marjinal, yenilikçi düşünceler kitleleri daha çok etkisi altına alırken insan hakları, eşitlik, hayvan hakları, kadın hakları gibi konular bu süreçte daha çok konuşulabilir açıkçası. E, bu süreçte teknolojiyle alakalı özellikle ilişkilerde daha böyle sanal, belki uzak ilişkiler, iletişimin daha çok olabileceği, zekanın daha çok ön planda olacağı ilişkiler de daha çok revaçta olacaktır. Ayın saat beş kırk beş itibariyle İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber önümüzdeki iki gün, iki buçuk gün boyunca iletişim, kısa seyahatler, eğitim, kardeşler ve yakın çevre konuları gündemimizde olabilir. Şimdi ikizlere geçer geçmez Venüs ve Jüpiter'le çok güzel bir üçgen açısı olacak. Yani dost açıları var ki bu da bizi güne pozitif, girişken ve sevgi dolu başlatacak. Günü erkenden planlayıp harekete geçmekte fayda var salı günü. Ee, akşam saatlerinde Ay-Mars kavuşumu var ki bu da hararetli konuşmalara, gerginliklere ve baş ağrılarına, özellikle trafikte kazalara neden olabilir. Dikkat edelim.
Her duyduğumuz haberi araştırmadan inanmamakta yarar var. Çünkü ay ikizlerdeyken asparagas haber çok fazla olur, dedikodu olur. E, bu sebeple de yangına körükle gitmemek adına e, duyduğumuzu bir araştıralım, aslı astarı var mı ondan sonra itibar edelim derim. Çarşambaya geldiğimizde Ay İkizler Burcu'nda yolculuğuna devam ederken sabah saatlerinde Güneş'le yüz ellilik bir açı yaparak bizi güne başlatıyor. Bu da görülmez kazalara, huzursuz ruh haline ve beklenmedik durumlara karşı aslında dikkatli olmakta yarar var. E, parasal konularda özellikle sabırsız ve aceleci olmak kaybettirebilir. E, gün geneline etki edecek olan Venüs-Jüpiter sekstil açısı var. Bu sayede ilişkilerde daha olumlu, yeni fikirlere ve görüşlere açık bir ruh halinde ilerleyebiliriz. Özellikle teknolojik işler, araştırmalar, entelektüel sohbetler, dijital para, estetik, güzellik, eğitim ve yabancılarla ilişkiler daha çok gündemimizde yer alacaktır. E, yurt dışı konuları, seyahatler, vize, pasaport işlemleri ve eğitim konuları aslında aklımızı meşgul edebilir. Yaklaşan açıları göz önünde bulundurursak aslında e, çarşambadan itibaren etkisini bayağı bir hissedeceğimiz Güneş-Uranüs üçgeni var. E, bu da bize düşünmediğimiz yeni konuları düşündürürken aslında yeni ufuklar açabilir, ev, evreka dedirtebilecek bazı fikirler aklımıza gelebilir. E, geniş düşünmekte ve resmin bütününe bakmakta yarar var. E, aynı zamanda teknolojiyi de maksimum kullanırsak bizim için bayağı faydalı olacaktır. Akşamın ilerleyen saatlerinde Ay Neptün karesi meydana gelerek duygusal hayal kırıklıklarına neden olabilir. E, duyulanlar yanıltıcı olabilir. Kanma ve kandırılmalara açık bir açı aslında. Aynı zamanda da gece görülebilecek olan rüyaları çok dikkate almayalım çünkü yanıltıcı olabilir. Perşembeye geldiğimizde Ay İkizler Burcu'nun son derecelerinde ve boşlukta başlıyoruz Perşembe gününe. Yani dolayısıyla yeni iş ve başlangıçlar adına hiç uygun değil. Ta ki saat on yedi on beşe kadar. on yedi on beş itibariyle Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Duygusal konular, alınganlık, ev, aile, yuva, kökler, anne ve ailedeki kadın figürleriyle ilgili konular daha çok gündeme gelebilir. Ayın Yengeç Burcu'na geçişi de aynı zamanda bizi ertesi günü meydana gelecek, daha doğrusu cumartesi, yani cuma gecesi meydana gelecek ikiz Yengeç dolunayına doğru bizi hazırlıyor olacak. Yani dolunay artık ay yavaş yavaş dolmaya başladığı için duygular, hormonlar, sinir stres seviyesi de biraz daha yükseliyor olabilir. Buna dikkat edelim. Şimdi Güneş-Uranüs üçgeninin olumlu ve yaratıcı fikirleri sunan etkileri özellikle ay boşluktan çıktıktan sonra yani on yedi on beşten sonra bunu değerlendirirsek hem daha rahat kullanabiliriz hem duygularımızı da daha net ifade ederek aslında rasyonel ilerleyebiliriz. Gelelim Cuma'ya.
Ee, dediğim gibi Ay Yengeç'te yolculuğuna devam ederken Güneş-Uranüs üçgeninin de etkileri sürmeye devam ediyor. Ayın da Ay düğümleriyle olan dost açıları sayesinde kendimizi öne çıkarmak, fikirlerimizi daha net iletmek, dinletmek, kadersel gelişmeler yaşamak adına bazı haberler alabiliriz. Akşam üzeri ise Ay-Kiron karesi etkisi altına gireceğiz. Bu da kazalara, sakarlıklara ve yanıklara karşı dikkatli olmakta yarar var diye bizi uyarıyor. Özellikle yemek yaparken, yaparken ve mutfak aletlerini kullanırken kesikler yaşanabilir. Gecenin ilerleyen saatlerinde ise Ay-Uranüs sekstili meydana gelerek güzel sürprizleri karşımıza çıkarabilir. Gece yarısı meydana gelecek olan Yengeç dolunayının etkilerine girerken özellikle yani Cuma gecesi on bir on iki gibi özellikle Ayın Sirius sabit yıldızıyla olan kavuşumu özellikle manevi çalışmalar, dua, dilek, niyaz bunlar adına oldukça destekleyici görünüyor. Yani kalbinizden, dualarınızdan ne geçiyorsa Cuma gecesine odaklanmakta fayda var diyebilirim. Cumartesiye geldiğimizde Ay Yengeç Burcu'nda sabaha karşı ikiyi yedi geçe on altı derecede bir dolunay meydana geliyor. Yılın ilk dolunayına merhaba diyoruz. Sirius Canopus sabit yıldızı bu dolunayda başrolü oynarken ev, aile, yuva, vatan ve köklerle ilgili konular daha çok gündeme gelecek. Haritanın dokuzuncu evinde meydana geliyor. Bu dolunay yurt dışı ticaret, yabancılarla alakalı konular, göçmenler, yüksek eğitim gibi konulara aslında vurgu yapıyor. Bu dolunayla alakalı bir video, detaylı bir video hafta içi çekeceğim, yayınlayacağım. Burada çok fazla değinmeyeyim. <clears throat> E, güne nasıl başlıyoruz? Ay Neptün üçgeniyle aslında başlayacağız. Bu da manevi açıdan kendimizi daha yüksek hissetmemize, güzel bir enerji açığa çıkmasına yardımcı olacaktır. Güneş Merkür kavuşumu var. İçsel bir kavuşum aynı zamanda. Cumartesi günü cazimi değil ama kavuşuyorlar. Merkür retrodayken bu kavuşum meydana geldiği için inferior, yani iç, interior, içsel kavuşum deriz biz buna. Mantıktan öteye aslında geçerek sezgilerimize kulak verebiliriz ama Oğlak aynı zamanda bir mantık burcu olduğu için özellikle parasal konular, otorite ile ilgili problemler ya da yarım bırakılmış işler, tamamlanması gereken yönetimle alakalı, idareyle alakalı, aile bütçesiyle alakalı hangi konular varsa onları ele alarak aslında bu Merkür-Güneş kavuşumunu değerlendirebiliriz, yazabiliriz, planlayabiliriz, fizibilite çıkarabiliriz gibi. Ay-Plüton karşıtlığı var aslında gece saatlerinde, cumartesi gecesi. Bu da güç çekişmelerine, ego savaşlarına, manipülasyonlara ve gerginliklere sebep olabilir aile içi. Bunlara dikkat edersek cumartesiyi bir şekilde kurtarabiliriz. Çünkü unutmayalım, Dolunay etkisiyle güne başlayacağımız için hali hazırda kadın erkek ilişkileri zaten gergin, patlamaya hazır bir bomba gibi bizi dürtüsel olarak, hormonal olarak da yükseltebilir. Cumartesiyi sakin geçirmek, sakin kapatmak çok çok önemli olacak. <clears throat> Pazar gününe geldiğimizde Ay Aslan Burcu'nda uyanacağız. Girişken, enerjik ve öne çıkma potansiyelimizin yüksek olduğu bir gün geçirebiliriz. Ayın Jüpiter'le olan üçgen açısı sayesinde sosyalleşmek, spor yapmak, kuaför ve kişisel bakım gibi işleri halletmek isteyebiliriz. Çünkü hem bu üç, Jüpiter üçgeni hem de Ayın Aslan seyahati özellikle saç bakımı, kürler, güzellik gibi konularda bize oldukça destekleyici gözüküyor. Akşam üzerine çok bırakmayın bu tarz işleriniz varsa pazar günü. Çünkü akşam üzeri Ay-Venüs karşıtlığı devreye girerek ilişkiler ve parasal konularda bazı zorlanmalara ve zıtlıklara neden olabilir. İlişkilerde anlayışsız ve gergin rüzgarlar esebilir, ona dikkat edelim. Ee, akşamın ilerleyen saatlerinde ise Ay-Mars sekstili var kurtarıcı açı olarak. Bizi daha motive ve iş bitirici hissettirebilir. Uzlaşmak için harekete geçme arzumuz yükselebilir. E, yeni haftaya başlamadan önce gerekli hazırlıkları da bu sayede tamamlayabiliriz. Yani aslında pazar günü de güzel kapatacağız. Gördüğünüz gibi hiç fena bir hafta değil. Milli Piyango gibi. Yani onu oynayın demiyorum tabii ki de hani o tarz şans ve fırsatları elimize geçirecek bir dolunay bizi bekliyor olacak. İşte Sirius, Canopus sabit yıldızı Ay'la kavuşuyor, Güneş Vega ile kavuşuyor olacak ki bunlar çok güzel, ender bulunur ve hani denk gelen nadir kombinasyonlardan biri. Umarım bu dolunay herkese çok güzel ve bereketli gelir demek istiyorum. Yeni yıla güzel başladık bence. Yani Venüs'ün Kova seyahatiyle beraber de daha geniş düşünebileceğiz. Daha böyle sığ değil de kitleler halinde bir şeyleri araştırmak, öğrenmek, eğitim almak adına daha hevesli bir ruh haliyle aslında başlıyor olacağız. Evet, bir yıla iki retro ile başlamak aslında çok hayırlı değildir. Irregular yıl olarak söylenir. Yani nasıl geçeceği hiç kestirilemez gibisinden. Mars ve Merkür retrosu ile başladığımız için iki bin yirmi üçe. O nedenle çok hızlı geçecek bir yıl. Öncelikle onu söyleyeyim. Nasıl geçtiğini hiç anlayamayacağız. Ee, birçok yani gezegen kombinasyonları, Venüs retrosu, tutulma akslarının yer değiştirmesi, hibrit tutulmalar derken bayağı bir hızlı aslında geçecek. Zaten Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlayacağız ve akabindeki gelişmeler bayağı şaşırtıcı olacağı benziyor. Evet, dilim döndüğünce iki Ocak haftasını anlatmaya çalıştım. Çok güzel bir hafta olsun. Güçlü, dinamik, sağlam başlayın bu haftaya ve Dolunay'ın getirilerinden de maksimum faydalanın dilerim. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere Yengeç Dolunayı videomla. Kendinize çok iyi bakın, mutlu kalın.